Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya, motosiklet ve kurye camiasına yön veren kanala tekrar hoş geldiniz. Yine bilgilendirici ve detaylı bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, Trendyol Go'nun başlatmış olduğu yeni bir proje diyebiliriz buna. Bazı bölgelerde bazı arkadaşlarımıza bu siparişlerin örnekleri düştü. Şu anda deneme aşamasında. Bununla ilgili detaylı bilgiler vermek istiyorum. Çünkü siz de yarın öbür gün sahada faaliyet gösterirken bu tarz siparişler düştüğü zaman şaşırmayın diye arkadaşlar sizlere ön bilgi vermek istiyorum. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında bu Trendyol Go'nun başlatmış olduğu yeni proje ile ilgili, yeni sistemle ilgili sizlere detaylı bilgiler paylaşayım. Sevgili dostlar, bundan önceki yapmış olduğumuz videolarda zaten ufak ufak müjdelerin sinyallerini vermiştik. Trendyol Go'da faaliyet gösteren arkadaşlarımızın gerçekten mutlu olacağı projelerin geleceğini söylemiştik. Kazançlarımızın daha da artacağını söylemiştik. Kazanç çalışmalarıyla ilgili çalışmalar olduğunu zaten söylemiştik. İlerleyen zamanlarda da bu söylediklerimizin, yani bu söylediklerimin ne kadar doğru olduğunu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Bu güzel e, projelerin, bomba gibi olan projeleri de arkadaşlar yakın zamanda zaten e, duyurularda göreceksiniz. Projeleri kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ama burada arkadaşlar bahsedeceğim konu dün ve bugün e, bazı arkadaşlarımıza düşen siparişler, birleştirilmiş siparişleri zaten biliyorsunuz. Bir markete, bir e, restorana gittiğiniz zaman orada birleştirilmiş siparişler oluyordu. Hangi güzergaha gidecekseniz o güzergahta başka sipariş varsa eğer o siparişler size birleştiriliyordu. Şimdi yeni gelen e, projeyle birlikte, proje diyorum arkadaşlar, bunun ismini yanlış da kullanabilir, yeni bir sistemle diyebiliriz. Yeni gelen sistemle birlikte örnek diyorum A mağazasına gittiniz, oradan bir sipariş aldınız ama yakınınızda B mağazası var. B mağazasında da bekleyen bir sipariş var. Sistem o siparişi de size e, birleştiriyor arkadaşlar. Aynı restoranda birleştiriyorlar zaten, bunu biliyorsunuz. Ama artık A mağazasına geldiniz, siparişinizi aldınız ama B mağazasında da sizin güzergahınıza gidecek olan bir sipariş var. Artık sistem bunu da birleştirecek. Şu an deneme aşamasında, proje deneme aşamasında bazı bölgelerde, bazı illerde başlatıldı sevgili dostlar. Bizim Türkiye geneline yayılması için belki biraz zaman alabilir ama şu anda dediğim gibi deneme aşamasında, deneme aşamaları da güzel gidiyor. Bazı arkadaşlarımıza da bu siparişler düştü. Hatta şu anda ekranda arkadaşlar bir tane örneğini ben size göstereyim. Bu tarz sipariş aldığınız zaman şaşırmayın. Zaten sistemde e, sizi yönlendirecek. Birinci mağazaya gidiyorsunuz, siparişinizi alıyorsunuz. Sonrasında ikinci mağazaya giderek siparişinizi alıp e, müşterilerimize devam ediyorsunuz vakit kaybetmeden. Burada ne olacak?
Bu şekilde birleştirilmiş siparişlerle birlikte kazançlarımız, trendyol go kazançlarımızda yükselmeler olacak. Sistem daha akışına gidecek arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da bu çok kısa zaman arkadaşlar. bir ay, üç ay, beş ay, on ay değil. Çok yakın bir zaman içinde, bir haftadan az zaman e, zarfı içinde de size güzel e, müjdeli haberler vereceğim. Şu an dediğim gibi trendyol go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımız gerçekten mutlu olacakları bir e, sisteme doğru gidiyoruz. İnşallah hepimizin e, hep beraber kazandığı, güzel kazançlar elde ettiği, kazasız belasız bol bol e, kazançlar elde ettiğimiz yine güzel bir yıla gireriz arkadaşlar. Önümüzdeki yıllarda da Trendyol Go'nun çok güzel projeleri var. Bu projelerini dediğim gibi sıraya koydular. Sırasıyla biz değerli trendyol go iş ortaklarıyla paylaşıyorlar. Bu güzel müjdeli haberler de çok yakında sizlerle paylaşacaklardır. Sistem artık güzelleşiyor. Kazançlarımızın artması için trendyol go yetkilileri elinden geldiği kadar fazlasıyla e, bizlere destek oluyorlar. Bizler için güzel güzel çalışmalar yapıyorlar. O yüzden şu anda Trendyol Go'da, trendyol go sisteminde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza her zaman nasihat ettiğimiz gibi işinize sahip çıkın, ekmeğinize sahip çıkın. Sevgili dostlar, hep söylüyorum, düşenin dostu olmaz. O yüzden şu anda faaliyet gösterdiğiniz sistemde nerede faaliyet gösteriyorsanız gösterin, fark etmez. Ama bizim e, trendyol go sisteminde de faaliyet gösteriyorsanız işinize sahip çıkın. E, ilerleyen zamanlarda kurye mesleğiyle ilgili, bu firmayla ilgili değil, kuryelik mesleğiyle ilgili e, zorlaştırmalar gelebilir. Bu zorlaştırmalar gelmeden önce e, mümkün olduğu kadar nerede çalışıyorsak çalışalım. Sonuçta biz kuryeyiz, kurye mesleğini icra ediyoruz. Bu mesleği icra ettiğimiz zaman da ilerleyen zamanlarda mesleğimizle ilgili zorlaştırmalar geldiği zaman da e, sıkıntılar yaşamayalım. O yüzden işlerimize sahip çıkalım. Borcumuzu harcımız varsa borcumuzu harcımızı yatıralım, paralarımızı biriktirelim. Yan gelip yatmayalım. Karınca, Ağustos böceği misali gibi birikimlerimizi yapalım. Zorlu günlerde yapmış olduğumuz birikimler bizlere destek olsun. O yüzden sevgili dostlar, kurye camiasına yön veren kanaldan selamlar, sevgiler. Kazasız belasız bol sürüşleriniz olsun. Her videomuzda hemen hemen hatırlatıyoruz. Şuradan şuraya gitseniz bile lütfen kaskınızı takın. Altındaki kopçasını, emniyet kemerini, ismine ne diyorsanız arkadaşlar onu kapatmayı lütfen unutmayın. Hem kendi güvenliğiniz için hem de sevdikleriniz için lütfen sevgili dostlar trafik kurallarına uyalım. Hoşça kalın.